Merhaba Koç burcu ve yükselen burcu Koç olanlar. Haziran iki bin yirmi dört aylık burç yorumlarınıza hoş geldiniz. Sevgili koçlar, Güneş yirmi bir Haziran'a kadar İkizler Burcu'nda olacak. Kendisine hem Merkür hem Venüs eşlik ediyor. yirmi altı Mayıs'ta büyük şans gezegeni Jüpiter'de bir yıl kalmak üzere İkizler Burcu'na üçüncü evinize geçiş yapmıştı. altı Haziran'da İkizler Burcu on altı derecede yeni ay doğuyor. Yine üçüncü evinizde. İki haftalık süreçte çok şanslı başlangıçlarınız olacağını anlıyoruz. Belki araç alıyorsunuz, eğitime başlıyorsunuz. Varsa kardeşlerden güzel haberler geliyor. Sınav gündeminiz varsa kazanıyorsunuz. Kısa seyahatler, satış pazarlama gibi işler yapıyorsanız kazançlarınız artıyor. Var olan işleriniz şanslı ilerleyecektir. Öğrenci koçlar arkadaşları aracılığıyla veya okuldan aşkı bulabilir. Satış pazarlama işleri yapan koçların kazançları artabilir. Sevgili koçlar, Jüpiter bir yıl İkizler Burcu'nda demiştim. Sizin üçüncü evinizde çok şanslı işler yapacak, çifte fırsatlar yakalayacaksınız. Yalnız Jüpiter İkizler'de düşüktür. Bu dönem kolaylıkla kandırılabilen saf insanlarla karşılaşırız. Sınavımız bu kişilere dürüst müyüz bakılır. Jüpiter dürüstlük ister, açık ve netlik ister. Ne yaparsak dürüst ve açık olursak Jüpiter'in şansını yakalayabiliriz. Aldanmalar, yalanlar, dedikodular artacaktır. Temkinli olmalıyız. yirmi bir Haziran'a kadar zihniniz yoğun, kararlar alıyorsunuz diyebilirim. Sözleşmeler, imzalar için ideal zamanlardır. yirmi bir Haziran itibariyle Güneş Yengeç Burcu'na geçiyor. Odağınız ev, aile konularına yöneliyor. Merkür, Venüs de kendisine eşlik ettiği için konuşmalarınız, düşünceleriniz ev, aile konularında konfor arttırmak için olacağa benziyor. Taşınıyor, ev alıyor, tadilatlar, ev eşyaları, konfor arttırmak amaçlı araç almak veya aracınızı değiştirmek istiyor olabilirsiniz. Yönetici gezegeniniz Mars, ay boyu Boğa burcunda. Hızlı para giriş çıkışları yaşatır. Anlıyoruz ki bu ay değerli bir şeyler alıyor, satıyorsunuz sevgili koçlar. yirmi iki Haziran'da bir derece Oğlak Burcu'nda Dolunay gerçekleşiyor. Dolunayla birlikte kariyer, iş, toplumsal statünüz anlatan alanda bir süredir hangi gündeminiz varsa artık sonuç alıyorsunuz. Dolunay'ı takip eden iki haftalık süreçte Atama bekleyen bir koçsanız netleşir. İş değiştirmeyi düşünüyorsanız harekete geçersiniz. Kariyer kimileri için evlilik, anne baba olmaktır. Sizin için de öyleyse kararlarınız netleşir. Tamamdır. Tamamlanmalar, finaller, iş, kariyer, toplumsal statünüzü bağlayacaktır. Evet sevgili koçlar, iyi bir ay diliyorum. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Temmuz yorumlarında görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın sevgili koçlar.